Evet, burası Tarsus ilçesinin en büyük mesire alanlarından biri şelale. Şelaleyi oluşturan Berdan Irmağı, Orta Torosların güneydoğu yamaçlarından doğan derelerden meydana gelir. Çukurova'da kısa bir yol geçerek Akdeniz'e dökülür. Akdeniz'e dökülmeden önce Tarsus Ovası'nda geniş yaylar çizer. Aynı zamanda Tarsus'un kurulmasında önemli bir tercih sebebidir. Soğuksu anlamına gelen Berdan Irmağı aynı zamanda kentin 4 kilometre kuzeyinde doğal bir güzellik barındırır. Bizans İmparatoru Justinian tarafından yatağı değiştirilirken aslında Roma dönemi sonlarına dek kullanılmış olan nekropol alanında geniş ve yüksek bir çağlayana dönüşmüştür. Kenti su baskınlarından korumak için yapılan bu çalışma sonunda bugün yaklaşık 15 metre yükseklikten dökülen su özellikle kış ve bahar aylarında karların erimesiyle yoğun debisine ulaşır. Bugün aynı noktada bulunan nekropoldeki basamaklı ya da rampalı oda mezar oyukları kayaların zayıf oluşuyla güçlü akıntılara karşı koyamadıkları için büyük ölçüde tahrip olmuştur. Günümüzde şelale ve çevresi Tarsusların özellikle sıcak yaz günlerinde ilgi gösterdikleri bir yerdir. Bahar aylarında yükselen debisiyle genişleyen gölet ve çağlayanı güneşin batışıyla birlikte muhteşem bir görüntü oluşturur. Bu özelliğinden dolayı Araplar Knidos'a soğuk su anlamına gelen El Baraban ismini vermişlerdir. Bu isim günümüzde Berdan olarak gelmiştir. Aynı zamanda şifa olarak bilinen suyun bazı özelliklerinin başına istenmeyen işler açtığı da bir gerçektir. Bir ihtimali aktaran tarihi kaynaklar Büyük İskender'in Knidos'ta yıkandıktan sonra zatürre olduğunu ve bir daha da iyileşemeyerek kısa süre sonra Suriye'de öldüğüne değinirler. Halife Memun da yine aynı akibet sonucu Tarsus'ta ölmüş ve Tarsus'a gömülmüştür. Evet, Tarsus birer yıl arayla iki kere geldiğim bir yer ve her geldiğimde mutlaka şelaleyi ziyaret ediyorum. Sizlere de burayı ziyaret etmenizi öneririm.